Alo?
Alo, Özlem taksi durağı mı? Hı. Uçakta mıyız?
Aman efendim, aman kimler gelmiş. Hoş geldiniz İlyas Bey, buyurun efendim. Buyurun efendim, hoş geldiniz. Al evladım bunu İlyas Bey'in odasına götür. Efendim nasılsınız efendim, iyisinizdir inşallah.
Şimdi ben şey etmiyorum da o şeyin...
Ha, biliyoruz efendim, odanız hazır, hiç merak etmeyin efendim.
Sağ olun.
Burası çok güzel bir yerdir efendim. Tatil köyümüzü çok beğeneceksiniz. İlyas Bey buradan efendim, buradan, buradan efendim. Bu taraftan. Ne diyordum efendim, tatil köyümüzü çok beğeneceksiniz efendim. Buraya gelen bir pişman gel...
Size şey mi?
Hay Allah, İlyas Bey buradan efendim, buradan buyurun. İlyas Bey ne diyordum efendim, servisimizi çok beğeneceksiniz efendim. Buraya her gelen her sene tekrar geliyor efendim. Çok beğeneceksiniz inanın buraya efendim.
Şimdi size şundan bir tane alayım mı?
Otelimiz ve tatil köyümüz çok güzeldir. Hay Allah'ım, İlyas Bey. İlyas Bey buradan efendim, buradan efendim. Efendim ne diyordum efendim, tatil köyümüzü çok beğeneceksiniz efendim.
Şimdi...
İnanın buraya bak, her sene gelmek isteyeceksiniz bundan sonra. İlyas Bey buradan efendim, bu taraftan efendim. İlyas Bey bakın.
Odanızı kızlar düzeltmişlerdir efendim. Umarım beğenirsiniz. İlyas Bey, İlyas Bey buyurun efendim, buradan. Buyurun efendim. Uçak yolculuğunuz iyi geçmedi galiba. Çok şanslısınız efendim. Bu oda tatil köyümüzün en güzel odalarından bir tanesidir. Balkondan dışarıyı seyretmek hele akşamları o kadar güzel olur ki efendim. Bayılacaksınız tatil köyümüze.
Çocukları uyuttum. Zırlama kız.
Ne edeceğim ben şimdi?
Bu akşam burada kalırsın. Sabah çocuklarını alıp doğruca evine. Ben de birkaç gün sizde kalırım. Aranız düzelinceye kadar.
Gitmem.
Gitme. Gitme. Kal da evine el alemin karıları yerleşsin.
Deme, deme. Boyun bosun devrilsin İlyas emi.
Neredeyim ben? Ah! Ah başım, ah dişim. Ay. Birader, kahve, kahve, birader, kahve, kahve.
Şurada barda.
Böyle düşündüm, böyle sendeleyebilirim. Böyle düşündüm, böyle sendeleyebilirim. Allah! Ya şunları böyle... Ay. Ay. Kimse yok mu? Kimse yok mu? Kimse yok mu? Baksana birader, birader. Şimdi burada baksana birader.
Yok mu burada? Kimse. Bak, ay başım başım. Ay, ah. Kimse yok mu? Kimse yok mu? Allah Allah ya, baksana ya!
Aman be.
Aa, ne biçim şey burası ya?
Tamam, geldik, geldik.
Şimdi baksana!
Ne var kardeşim? Geldik işte, tamam.
Bak bak bak!
Geliyoruz.
Ay, ay, birader başım...
Ne var? Ne istiyorsun?
Kardeşim bir kahve yap, 5-10 tane de böyle aspirin ver, başım çok ağrıyor be.
Sen yanlış adrese geldin küçük. Burası eczane değil. Revire git. İleride köşeyi dönünce solda.
Hasta değilim, İçkiden çok içmişim de.
Aa, o zaman tam yerine geldin. Şimdi bir bomba hazırlayayım, bir şeyin kalmaz. Bekle. Nerede bomba? Yeni mi geldin? Bomba. Daha önce hiç görmedim seni.
Evet, farkında olmadan.
Yok ya, o kadar mafiş miydin?
Hem de ah. Ay.
Al bakalım.
Bunu mu içeceğim? Hepsini mi?
Tabii, cesaretin varsa hepsini birden küt.
Sevdim bunu. Ne diyeceğim, bir tane daha koysana. Ne?
Kıyak adamsın, sevdim seni. Herkese vermem ha. Ne iş yaparsın?
Artistim ben. Tanımadın mı beni?
Yo. Ben hiç televizyon, film filan seyretmem ki.
Ne iş yaparsın sen?
İçerim. Hadi şerefe.
Hadi. Tazele.
Ha?
Adın ne senin? Senin.
Enver.
Benim de İlyas. Telefon var mı burada?
Var.
Versin, ver, ver. Ver.
Al bakalım.
Alo! Sanral, bana İstanbul 165 42 50 bağlasana.
Bir şişe su lütfen.
Baş üstüne.
Bekliyorum.
Buyurun beyefendi.
Sağ olun.
İçkim burada.
Ha, alo! Hatice! Sen bilirsin.
Benim damat.
Ha, kaynana, ne haber? İyi misin sen?
Kocan arıyor kız, gel buraya.
Bana ne be, bana ne?
Bir arkadaşla kafaları çekiyoruz. Ha bak Enver selam versene.
Merhaba Valide Hanım.
Ha, Hatice orada mı? Versene.
Bir dakika bekle damat. Kalk kız, kocan seni istiyor. Hadi kalk.
Ama isterse istesin.
Ay deli olacağım, bir arkadaşıyla içki içiyormuş.
Evet aman be! Ay yeter!
Seninle konuşacakmış. Hadi kalk ayol, kalk.
Ne yüzle arıyor beni sanki?
Ay çıldırtacaksın beni.
Ne edeceksin beni ha? Yetmedi mi mahalledeki karılarla kırdığın cevizler? Utanmıyor musun? Senin yüzünden mahallenin yüzüne bakamaz oldum. Utanmıyor musun adi herif? Çocuklarından utan! Öf be!
Ya bu karı milletin ne kadar bir şeyi var, çene var ya. O kadar lafı nasıl böyle şey yapıyor, hayret yani, hayret ya.
Bir başladılar mı durmak bilmez. Topunu keseceğim böyle. Ben bir...
Bana bak, bak şimdi yavrum, bak yavrum, bak bir tanem. Şimdi şey yani biz ikimiz çocuk değiliz, tamam mı?
Hop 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 hop, yumuşama be, yumuşama.
İki tane de çocuğumuz var, bitiremiyor kolay kolay. Şimdi biraz birbirimize şeyi de yapmamız lazım, değil mi yani?
Hoş geldin. Ne alırdınız içki aperatifi olarak?
Bana bak! Bağırma bana, bağırma! Gelmiyorum ya! 2 sene gelmiyorum! 3 sene gelmiyorum, 10 sene gelmiyorum, 10 sene!
Canın çıksın! 10 sene sonra gelecekmiş ana!
Adamı bunalttın be! O ne çeneydi öyle vır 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 vır!
Sen de hep o kör olasıca damadını tutarsın ana!
Tutarım tabii.
Amma şişirdim be! Hep İlyas, İlyas! Dilerim Allah'tan, kör şeytanından bul İlyas!
Buyurun.
Çok teşekkür ederim.
Mersi.
Afiyet olsun.
Mutluluğumuza canım.
Hele kurban, bu güzel çifti kutluyorum. Bakıyorum nişanlanmışsınız ha?
Yakayım.
Neyin nesi bu? Ben bunu tanımıyorum.
Ben de hiç tanımıyorum, evet.
Siz artist İlyas Salman değilsiniz mi?
Evet, galiba öyle.
Hele kurban.
Buyur.
Bayılırım. Ah, çok heyecanlandırdın beni İlyas.
Ay, sağ ol, öyle mi?
Oh yavrum, bekliyorum en kısa zamanda.
Ay, uzak dur.
Ha.
Ay, ne oldu be? Bu top kim ya?
Bu şey bu, Japonların son icadı.